İlk kitap heyecanını yaşayan pek çok yazar ağırlama şansımız oldu. Bunun yanında tabii çok tecrübeli isimleri de ağırlama şansına sahip olduk. Gaye Boralıoğlu da bu çok tecrübeli yazarlarımızdan bir tanesi. Hoş geldiniz Gaye Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Yani gayet iyiyim derken tırnak içinde söylüyorum. Çünkü malum koşullar zor.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Bütün bu süreçten sonra henüz o rahatlama ve ferahlamaya kavuşamamış olmak, okurlarla çok belki de bunun geri dönüşlerini yüz yüze alamamış olmak eminim ki üzmüştür ama genel çerçevede bir sormak istedim size.
Tabii benim 7. kitabım, 20 yıllık bir edebiyat geçmişi var. Dolayısıyla aslında her tür durumla, her acayiplikle karşılaştığımı <laughs> söyleyebilirim.
<laughs>
Tabii bu kadarı değildi. <laughs> Bu iyice acayip. Ama Türkiye gündemi zaten çok hızlı değişen ve çok yoğun bir gündem. Hep böyle oldu. Hani ne zaman uygun zamandır, hangi dönemde daha çok kitap okunur bunu kestirebilmek çok zor. Ayrıca geleceğe doğru baktığımızda bu iyice muğlak. Hani ne zaman bu süreç daha sakinleşir? O yüzden de ben açıkçası bütün bu süreç üzerinden değerlendirmedim kitabın çıkışını. Sadece yazdıklarım belirli bir niteliğe, belirli bir doygunluğa ulaştı mı? Kitap tamamlandı mı? İçerik olarak hazır mı? Bunlara baktım. Okurlarla yüz yüze gelemiyoruz belki ama çeşitli sosyal medyalar aracılığıyla iletişim içindeyiz.
Ben hemen şöyle girişten şuna değinmek istiyorum ve üzerine de bir soru yöneltmek istiyorum size izninizle. Çok alametler belirdi, vakit tamamdır. Haram sevap oldu, sevap haramdır. Nazım Hikmet'ten bir dize alıntılamışsınız orada ve aslında bu bende şöyle bir duygu uyandırdı. Bu okurunu eyleme çağıran ya da bir anlamda harekete geçmeye çağıran bir kitap mıdır? Yoksa ben bir okur uydurması mı yapıyorum bu noktada?
<laughs> Yok, aslında çok güçlü bir şekilde ve gerçekten içten bir şekilde bir eyleme, bir düşünme eylemine en azından çağıran bir kitap olduğunu söylemek istiyorum.
<laughs>
En azından benim niyetim böyleydi. Çünkü bu dönemde henüz tartışmaya başlamadığımız ama muhakkak tartışılması gereken, eğer geleceğimizle ilgili daha refah içinde yaşayacağımız, birbirimize daha fazla güveneceğimiz, hakikatin ne olduğu konusunda daha çok uzlaşacağımız bir hayat tahayyül ediyorsak bugünden bazı şeyleri tartışmamız gerekiyor. Alametler kitabının aslında adının da nedeni bu. Bugünden geleceğe doğru uzanacak alametleri, izleri kovalamak istedim.
Her öykünün arkasında bazı sorular vardır. Alametler aslında biraz da soru bu anlamda. Bugün ne dair meselelerimizle ilgili bu anlamda pek çok soru işareti, soru ya da cümle konuşma, tartışmaya açılabilecek cümle var Alametler kitabında. Bu yüzden de çok haklısınız aslında, bir değiştirme arzusu ve o değişime hazırlıklı gidecek yolları, taşları döşeme gücü, kuvveti içeriyor Alametler kitabı.
Bu 14 hikayeye baktığımızda hepsi bugün kendimize dert edinmemizi gerektiren meseleleri anlatıyor. Ama özellikle son öyküye ben değinmek istiyorum. Yükseliş, çünkü o çok yakın zamanda Lübnan'da yaşanan o müthiş felaket üzerine yazılmış bir öykü aslında. Biraz değinmek ister misiniz? Ben önemli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. O öykü aslında benim canhıraş bir şekilde yazdığım bir öykü. Çünkü çok etkilenmiştim o olaydan. Son derece basit bir ihmale dayalı bir felaketti, korkunç bir felaketti. Ve aslında bu felaket genellikle medya aracılığıyla bazı sayılar olarak kalıyor hayatımızda. Geriye döndüğümüz zaman, evet Beyrut'ta bir patlama olmuştu, şu kadar insan ölmüştü diye bir cümle kalıyor geriye. Ama işte edebiyatın gücü tam da burada olduğunu düşünüyorum. Oradaki bir minör hakikate ayna tutmak ve onu böyle zamanlar üstü bir yere taşımak mümkünse. Orada bir resim beni çok etkilemişti. O resimde Seher Fares patlamada ölen itfaiye çalışanlarından biriydi. Onun nişanlısı Seher Fares'in ardından bir düğün töreni yaptı. Aslında bu bir cenaze töreniydi. Boş bir tabut vardı. Nişanlısı olan oğlan da insanların omuzlarındaydı ve o tabut da omuzlardaydı. Ve aslında bir düğün töreniydi ama herkes ağlıyordu. O boş tabutla o çocuk dans etti. Çok etkileyici, çok bence günümüze dair ve geleceğimize dair çok şey söyleyen bir manzaraydı. Beni de çok sarstı. O öyküyü o manzaranın, o hikayenin üzerine yazdım. Yani sanki o çocuğun akmayan gözyaşlarıydı o öykü. Onun o gözyaşlarındaki kelimeleri yansıtacak bir akış kurmaya uğraştım.
O öykünün hikayesi böyle.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı Gaye Hanım? Okurlara söylemek istediğiniz herhangi bir şey fuar için ya da genel anlamda.
Edebiyatın birçok işlevi olduğunu düşünüyorum. Hayata dair çok şey söylüyor. Geleceğimize dair çok şey söylüyor. Biz kelimelerle iş yapıyoruz ama aslında yaptığımız bir büyü. İşte o büyüyü yaparken aslında biz okurları da varsayıyoruz her zaman. Çünkü başkası anlamsız, kendi kendine olmaz büyü. Büyü bir şeyleri değiştirmek için olur. Yani umuyorum ki bu değişim bir an evvel başlar. Bir an evvel hayatlarımız daha ferah, daha güvenli, daha mutlu bir yerlere doğru taşınır. Bu sanal ortamda da olsa okurlarla buluşmayı sağladığınız için size çok teşekkür ediyorum. Ama tabii ki dokunmak, kitaptaki ikinci öykü, Alın Yazısı öyküsünde dokunmanın benim için ne anlam ifade ettiği gizlidir aslında. Dokunmak esastır ve hasretle okurlarla dokunacağımız, işte onlarla imzalaşacağımız, birlikte fotoğraflar çektirebileceğimiz günleri bekliyorum.
Son kez Alametler kitabının iletişim tarafından yayımlandığını söylemek ve tabii ki okurunu bulmasını dilerim. Bunu eklemek isterim. Bir de şunu söylemek isterim. Tabii siz bahsettiniz, hani 20 yıldır yazıyorum dediniz. Emeğinize sağlık bugüne kadar yaptığınız her şey için. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.